Sevgili Ahmet Fatih. Arapça kökenli olan isminiz Ahmet, övülmüş ve övülmeye layık olan, beğenilmiş, Allah'a şükreden anlamına gelmektedir. Hazreti Muhammed'in isimlerinden birisidir. Saf suresi altıncı ayette geçmektedir. Kendinizden eminsiniz, başkalarından akıl almak yerine kendi bildiklerinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. İsminiz sizi ciddi düşünen, sorumlu ve istikrarlı bir kişilik yapıyor. Evinizin ve ailenizin güvenliğini önemsiyorsunuz. Çocukları seviyorsunuz ve ebeveyn olarak adil ve anlayışlısınız. İyi bir iş muhakemesine sahip olmanıza rağmen sorun yaratmayı sevmediğiniz için işlerinizde agresif değilsiniz. Diplomatik ve incelikli tavrınız insanları rahatlatan bir yapınız olduğu için halkla ilişkilerde herhangi bir pozisyonda başarılı olursunuz. Sabırlı, kibar, anlayışlı ve duyarlı olduğunuzdan dolayı insanları etrafınızda toplayabilirsiniz. İnsanlığı ilgilendiren toplumsal konularda ve gönüllü işlerde hizmet ettiğiniz mevkilerde etkili olursunuz. Dürüst ve sorumluluk sahibi olsanız da hayatınızda en önemli zayıf nokta kendinize güven ve inisiyatif eksikliğinizdir. Bu da işleri ertelemenize ve sorunlarla yüzleşmekten kaçınmanıza neden olur. Vücudunuzun sıvı fonksiyonlarını etkileyen zayıflıklar görülebilir. Arapça kökenli olan isminiz Fatih, fetheden, açan, bir ülkeyi, şehri veya kaleyi zapt eden kimse ve hüküm veren anlamına gelmektedir. Allah'ın sıfatlarından biridir. İstanbul'u fetheden yedinci Osmanlı Padişahı Sultan Mehmet Han'a bu fetihinden ötürü verilen ünvandır. İsminizin baş harfinden dolayı size gelen enerjiyi geri çeviriyorsunuz. Sorumluluk sahibi, yardımsever, sakin ve muciz sayılıyorsunuz. Depresyon ve melankoliye meyilli olsanız da genellikle idealleriniz uğruna yılmadan mücadele edersiniz. Aşkı temsil ediyorsunuz ve bu konuda romantik ve baskıcı bir yönünüz bulunuyor. Yönlendirmeyi seviyorsunuz. Güneş gibi etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Fakat bazen yakıcı olabilirsiniz. Her an patlamaya meyillisiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var.
İsminiz sizi zeki, atılımcı ve nitelikli yaparak kişisel kazanç peşinde koşmaya yönlendiriyor. Bağımsızlık ve finansal başarı arzularınız hayatınızın erken döneminden itibaren sizi motive ederek güçlendirir. Pratik iş kollarında mantıklı ve çözüm odaklı düşünme yeteneğine sahipsiniz ve finansal alanlarda, hukukta veya politikada mükemmel olabilirsiniz. Duygularınız yargılarınızı fazla etkilemez. Yürütme ve liderlik yetenekleriniz var ancak insanlar sizi oldukça güçlü ve uzlaşmaz buluyor olabilir. Başkalarının ihtiyaçlarının farkında olmanızdan dolayı iş ve kişisel ilişkilerinizde daha rahat ve dokunaklı olabilirsiniz. Maddi hırsınız için çok fazla fedakarlık yaparsınız. Kişisel yaşamınızda uyum ve denge eksikliği görülebilir. Ruhsal rahatsızlıklar yüzünden acı çekebilirsiniz. Ayrıca üretken organlarınız etkilenebilir. İsimlerinizin ortak özellikleri. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Epeyce neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş merakı görülebilir. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. İnanç ve amaçlarınız var, görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Hayatın maddi anlamına oldukça önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Maddiyat sizin için her zaman ön plandadır. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isim analizci at gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz.